Allah!
Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Silik Arap eke dişiyi uçuracağız. Ahmet kaldırabilirsin. Köpeğimiz Çiko şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım. Altına kuş açtığımız zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Aferin. Vay canını yiyeyim senin be.
Benim dumanlı da böyle oynuyordu Caner.
Hangi dumanla?
Zamanın berinde dumanlı perçemli. Ali abiye verdim. Ali abi.
Sen hindilerini yay kardeş. İlk çalışmasını yaptı arkadaşlar.
He. Ben aşağı doğru inerken sağ tarafta yukarıdayım. He.
Aferin be. İkinci çalışmasını da yaptı arkadaşlar.
Ulan çoğunluk erkek dayı. Erken gelirsem ararım, gelir bakarsın.
Evet.
Tamam dayı. Tamam tamam.
Senin canını yiyeyim be.
Tamam dayı.
Aferin.
Yok.
Eyvah. Tersledi. Aferin. Yapma.
Sıkıntı olmazsa
Aferin.
Sağlam bir vardı ya. Pişman. Pişman.
Aferin. Arkadaşlar artık kuş inişe geçti. Zaten ham bir kuş. Çok fazla bir nefesi yok. Birkaç gündür teke bırakıyoruz. Bir taraftan da noktalamış kanadını, ondan tersleme yapıyor arkadaşlar. Dön bir daha gir dön. Heh. Aferin. Evet arkadaşlar. Bu tarz nefessiz kuşların altına çok fazla kuş açmıyoruz. Biraz havada kalıp çalışması gerekiyor. Çünkü epeyden beri yattığı için, kanat kuyruk değiştirdiği için belli bir yatım süreci var, 4-5 ay kadar. 3-4 gündür teke bırakıyoruz. Güzel çalışıyor. Tabanı güzel çeviriyor. Hedefe güzel kapanıyor geliyor. Hedefçi kuş. İnşallah daha iyi olur diye bekliyoruz arkadaşlar. Bu işler öyle birden hemen hızlı bir şekilde olmuyor. İnsanlar diyor böyle videoları niye atıyorsunuz? Kötüyü atıyoruz ki kötüyü görün. Sonra kuşumuzun güzel videolarını da paylaştığımız zaman aradaki farkı görün diye. Emek isteyen bir iş bu iş.
Şöyle diğer kuşlarımızı da açalım. Onlar da bir çıksınlar. Onlarla da ufak bir yayın yapalım. Gel. Piş, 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 piş. Bu kuşumuz da ekeğe uçacak arkadaşlar. Yeni yeni antrenmanlarını alıyor. Enseye düşmüş şu anda. Boz erkek. Şu anda ensede. Boz dumanlı dişiyle ensede arkadaşlar. Yumurtaya yattığı zaman o kuşu da izleyeceğiz hep birlikte. Arkadaşlar yayını burada bitiriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Abiler.